İnsan sindirim sisteminde işlev gören 1-2-3 hormonlarından hangileri 12 parmak bağırsağından salgılanır şeklinde sorulmuştur. Sırasıyla değerlendirelim. Birincisi gastrin hormonu mideden salgılanır. Dolayısıyla 12 parmak bağırsağından salgılanmadığı için eliyoruz. İkincisi sekretin 12 parmak bağırsağından salgılanır. Üçüncüsü kolesistokinin, evet o da 12 parmak bağırsağından salgılanır. Dolayısıyla 2 ile 3 12 parmak bağırsağından salgılandığı için cevabımız da C şıkkı olur. Şekilde insan vücudunda yer alan bazı organ ve yapılar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu organ ve yapılarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır şeklinde soru. Öncelikle organ ve yapılarımızı belirleyelim. Birincisi karaciğerdir. Evet, ikincisi ise safra kesesi. Üçüncüsü ise Vater kabarcığıdır. Yani bu 12 parmak bağırsağında bulunan bir bölümdür. Beşincisi ise ince bağırsak. Dördüncüsü ise pankreastır. Evet, buna göre değerlendirmemizi yaparsak A şıkkında 1 numaralı organda amonyaktan üre sentezi gerçekleşir. Evet, karaciğerde amonyaktan üre sentezi gerçekleşir. Doğru. B'de 2 numaralı organda safra üretimi gerçekleşir. 2 numaralı organda safra kesesidir. Sadece safra burada depo edilir. Safra üretimi karaciğerde gerçekleşir. Dolayısıyla bu ifade yanlış olmuş olur. C'de ise 3 numaralı yapı içerisinden yağların fiziksel ve kimyasal sindirimini gerçekleştiren maddeler geçiş yapar. Evet, bu bölümde Vater kabarcığı bölümünde yağların fiziksel ve kimyasal sindirimini gerçekleştiren maddeler geçiş yapar. Doğru. Çünkü koledok ve Wirsung kanalından gelen salgılar Vater kabarcığına dökülmüş olur. D'de ise 4 numaralı organda hem sindirim enzimi hem de hormon üretimi gerçekleşir. Bakalım pankreasta sindirim enzimi ve aynı zamanda hormon üretilir. Hormon olarak da insülin ve glukagon hormonları üretilir. Ve aynı zamanda buradan sindirim enzimleri üretilir. Dolayısıyla bu ifade de doğru olmuş olur. E'de ise 5 numaralı organdan 2 ve 4 numaralı organları uyaran hormon salgılanır. Evet, ince bağırsaktan aynı zamanda safra kesesini ve pankreası uyaran hormon salgılanır. Evet, bu da doğrudur. Bizden istenen ifadelerden hangisi yanlıştır şeklinde sorulduğu için cevabımız da B şıkkı olur.
İnsanda sindirim sistemine ait bazı yapılar aşağıda şematize edilmiştir. Buna göre protein, lipid ve nişasta içeren besinlerle beslenen sağlıklı bir insanda numaralandırılmış alanlarda bu besinlerin sindirimi sonucu rastlanabilecek sindirim ürünleriyle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur şeklinde sorumuz. Öncelikle buralarda gerçekleşen kimyasal sindirim olaylarını şu şekilde ifade edelim. 1 numaralı bölüm ağız bölümüdür. Burada karbonhidratların kimyasal sindirimi gerçekleşir. 2 numaralı bölüm midedir. Dolayısıyla burada da proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşir. 3 de ince bağırsaktır. Burada karbonhidrat, yağın ve proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşir. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman A şıkkında yani 1 numaralı bölümde küçük polipeptitler oluşmaz. Çünkü karbonhidratların sindirimi gerçekleşir. Küçük polipeptitler proteinlerin sindirimiyle olduğu için evet bu şıkkı eliyoruz. B'ye baktığımız zaman fruktoz olabilir mi? Fruktoz ağızda nişastanın sindirimi gerçekleşir. Fruktozun oluşumu ise ince bağırsakta gerçekleşir. Çünkü en küçük yapıya kadar oluşum ince bağırsakta tamamlanmış olur. Dolayısıyla fruktoza da rastlanmaz. C'de maltoza rastlanır çünkü nişastanın sindirimi sonucu evet nişasta amilaz enzimi etkisiyle ve su kullanılarak maltoz ve dekstrine kadar parçalanır. Dolayısıyla maltoza rastlanır. Diğer ikiye baktığımız zaman küçük polipeptitler, evet proteinlerin sindirimi midede gerçekleşir. Evet proteinler de bu bölümde pepsin enziminin etkisiyle aynı zamanda su da kullanılır ve peptonla yani polipeptitlere parçalanır. Evet polipeptit diyoruz ya da küçük evet, polipeptitlere parçalanır. Dolayısıyla küçük polipeptitler de bulunur. 3'e baktığımız zaman yağ asitleri, evet yağ asitleri yağların sindirimi lipaz enzimiyle gerçekleşir. Dolayısıyla yağlar su kullanıldığı zaman ve lipazla 3 tane yağ asidi ve 1 tane gliserol oluşumu gerçekleşir. Dolayısıyla yağ asitlerine de rastlanır. Bundan dolayı cevabımız da C şıkkı olur.